Evet arkadaşlar. Gidiyoruz Слънчев бряг, Варна, да ме купува майна. Dur, böyle çekeceğim seni.
Ha.
Ha.
Yakından yap.
Ako.
На пияна глава отивам на море.
<laughs> Ay, tati mi? Navigaţiya bakêr yapmaa. Radar yapêr. Te bu benim zırtakinyam. Ponçom, Yamonun. Bu da bän. Tırnaklarımı da göstereyim. Hadi. Ha? Yedim.
Onlar çıkarmış da şimdi onlar kalıyor ki.
Öyle mi? E, neredeysin başaban? Çık, diiştirecek o dişlerini deysin.
Bunları şimdi çıkardı.
Nereye gidiyoruz, mami?
Слънчев бряг.
Ani göster dişini. Ay, ikisi dä diş.
<laughs> Ay başaban, gel azıcık buraya şimdi gel.
Onnarı çoktan çıkardı ama onnar zaten var.
Yavrum.
Sen değilsin şimdi.
Angılı, tamam, angılarını diiştirecek?
Hepsini.
Çok büyük muhabbet.
Bak şimdi gene deer bana hepsini. Gene annamadı.
Be canım, ben biyologiyadan 6 плюс var bende. Sen
Ay, demek istemişim bunları ben.
Ama